Gittiği yeri geçmemem, onun olduğu yerde olmamam lazım. Çünkü dönersek birbirimize kalçalarımız karşılıklı olmayacak. Benim biraz daha geride olmam lazım kalçalarımın olması için karşılıklı. O yüzden onu gönderirken ben yerimde kalacağım. Veya azıcık bir adım atacağım. Yeter ki döndüğümüzde kalçalarımız karşılıklı olsun. İşte buna dikkat ederseniz prensiplere, kalçaların karşılıklı olması, birazdan gidecek ayağın kasığını döndürmemek, üstü döndürmek gibi hepimiz rahatlıkla barrida yapabiliriz. Eşim böyle. Aldım eşimi, tekrar. O prensibi uyguladığınız zaman kadının açık adımını yakaladığınızda barridayı yapmanız çok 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 kolay bir şey.